And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle JBL JR300BT kablosuz kulaklığın kutu açılımını ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu kulaklık JBL tarafından çocuklar için özel olarak üretilmiş bir kulaklık ve iki rengi var. Bu pembe rengi, ayrıyetten erkekler için üretilmiş olan mavi rengi var. Mavi olanın şu uç kısmı ve sünger kısımları turuncu renk. Bunu ben kızım için almıştım. Bluetooth bir kulaklık. Peki bu kulaklığı özel kılan ne arkadaşlar? Bu kulaklığı normalde hepsi burada vesaire gibi sitelerde kulaklık olarak sergilediğinizde diğer JBL kulaklıklarla aynı kategoride çıkıyor ve resimden çok fazla bir şey anlaşılmıyor. Bu kulaklık normalde diğer kulaklıklara göre daha ufak yuvarlak kısımları. Ayrıyetten asıl en önemli özelliği, yani bu kulaklığı özel kılan özelliği ise bu kulaklık arkadaşlar dünya çapında belirlenmiş olan, yani gelişim çağındaki çocuklar için belirlenmiş olan kulağına zararlı maksimum ses seviyesi 85 desibeldir. Bu kulaklık ise 85 desibelin altında bir ses üretiyor. Yani çocuklarınız için gayet güvenli bir kulaklık. 85 desibelin üzerine çıkmıyor. Zaten şu yan tarafında da özelliklerde bakın. İnsan konuşması 65 desibel. Bu kulaklık 85 desibelin altında ses veriyor. Matkap sesi 95, gitar 115 ve uçak sesi 140 desibel olarak belirtiyor. Normal hepsi burada da satılan diğer JBL'in işte 450 ve 500 modelleri ise 108 desibele kadar ses verebiliyor. Hani bu çocuğunuz için gayet güvenli bir kulaklık. Bilginiz olsun. Çünkü web sitelerinde bu kadar detaylı yazmıyor. Ben de alırken bayağı araştırmıştım, incelemiştim. Söylediğim gibi Bluetooth bir kulaklık. Şarjı tam şarj ettiğinizde 12 saat çalma süresi var. 12 saat boyunca çocuğunuz rahat rahat kullanabiliyor. Hani biz bir şarj ediyoruz. 3-4 gün online derslerde idare ettiği oluyor bize. Onun dışında arkadaşlar içerisinden stickerlar çıkıyor. Emoji stickerları çocuğunuz kendine göre şekillendirebiliyor. Hemen kutu açılımına geçelim isterseniz. Kutuyu biz daha önce açmıştık zaten söylediğim gibi. Ama kutu içeriği tam. Hani kutu içeriğinden herhangi bir şey kullanmadık. Şöyle kutusunu ayıralım. Şöyle çok güzel iki tane stickerları çıkıyor arkadaşlar. Çocuğunuz ismini yazabiliyor. Emoji stickerları var. Renkli stickerlar var. Bunlar üzerine yapıştırabiliyor. Dediğim gibi biz kutu içerisinden bir şey kullanmadık. Zaten kulaklığı yeni almıştık. Ayrıca şöyle bir USB şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Normal bildiğimiz hani mini USB, yani Samsung şarjı, hani halk arasında konuşulan küçük şarj. Biz evde şarj olduğu için onu kullanıyoruz. Bunu hiç kullanmadık. Bu arada buna turuncu özel bir şey değil. JBL'in tüm kulaklıklarından aynı şarj aleti çıkıyor arkadaşlar ve kullanım kılavuzu. Hani kutu içerisinden çok fazla bir şey çıkmıyor. Onun dışında kulaklığımıza bakacak olursak kulaklığımız tam ergonomik bir kulaklık. Şöyle söyleyeyim size.
Normalde kulaklık bu şekilde. Hatta şunu da yok edelim. Kulaklığımız bu şekilde. Şurası arkadaşlar naylon değil. Çok yumuşak kaplı bir sünger. Bu en büyük avantajı panzot ya da naylon olduğunda kulağı çok fazla terletebiliyor. Ama bu gerçekten yumuşak dokulu sünger bir malzeme. Hani kalitesi buradan belli. Zaten right left olarak yazıyor içerisinde. Sol kısımda, yani sol yuvarlakta herhangi bir tuş vesaire bir şey yok. Sağ yuvarlakta ise iki tane tuş var arkadaşlar. Şimdi zaten ergonomik kulaklık ve çocuğunuz için kolay kullanım dediği bu. Tamamen bu nereye bağlıysa, hani iPad'e bağlıysa iPad üzerinden ya da telefona bağlıysa telefon üzerinden yönetebiliyorsunuz. Kulaklık üzerinde sadece açma kapama ve Bluetooth tanıtma tuşu var. Buna da uzun basması gerekiyor zaten. Sadece çocuğunuz buradan açıp kapatacak. Herhangi bir burada ses açma, kısma ya da işte telefon çaldığında cevaplama gibi tuşları yok. Bu arada sitelerde bu yazmıyor ama bunda mikrofon var arkadaşlar. Çoğu sitede mikrofon yok olarak gözüküyor. Bu sizi aldatmasın. Hani Zoom'dan vesaire derse girecekse mikrofonunu var. Bu şekilde kullanılabilir, konuşabiliyor. Onun dışında size söyleyeceğim şey, biz alırken çok tedirgin olmuştuk şu ne diye. Bakın şuraya arttırdığında notalar var. Biz ilk başta bunu ses mi acaba artıyor, azalıyor diye düşünmüştük. Ama alakası yokmuş arkadaşlar. Bu tamamen hani ölçüyü. Buradan iki nota varsa buradan da iki notaya getirip hani ölçüyü ayarlamak için yapılmış bir detaymış. Herhangi bir şey yok. Hani sesle alakası yok. Sizin de bilginiz olsun. Onun dışında kulaklık çok kolay katlanabiliyor. Bakın şu şekilde yaptığınızda, içe doğru da kıvırdığınızda bu şekilde neredeyse hani bir kalem kutuya dahi girebilecek kadar küçülebiliyor. Bu en büyük avantaj. Hani çoğu zaman kızımın çantasında ön gözüne koyabiliyoruz. Zararı görmemiş oluyor. Normalde katlanmayan kulaklıklar çünkü bu şekilde hani tam olarak çantaya girdiğinde inanılmaz yer kaplıyor. Bir de arkadaşlar bu kulaklığın en büyük avantajını söyleyeyim size. Şuradaki kafa bandı bakın. Şurasının yumuşak bant olması çok büyük avantaj. Hani online derslerde uzun süre çünkü çocuğun kafasında kalıyor ve şu kulaklıklar buradan çok fazla acıtma yapar. Çünkü ben kendim de kulaklık kullandığım için oyunda vesaire oradan biliyorum. Şu çok büyük bir avantaj, sünger olması. Bu çoğu kaliteli kulaklıklarda var. Hani şeyde yok. Normal ucuz satılan kulaklıkların hiçbirisinde şurası yoktur. Komple plastiktir bakarsanız. Onun dışında arkadaşlar size söyleyeceğim. Dediğim gibi bundan gümbür gümbür bir ses beklemeyin. Hani ben bazen denemek için takıyorum kulağıma. Gerçekten çok düşük bir ses veriyor. O düşük ses bunun kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bunun çocuğunuz için güvenli olduğu anlamına geliyor. Hani bunu alıp da gümbür gümbür bir ses bekleyeyim, Derseniz yanılırsınız. Ya beğenmeyip iade etmek durumunda kalırsınız ya da bu şekilde kullanmak zorunda kalırsınız. Dediğim gibi sesi çok düşük bir sesi var. Hani normal bir kulaklık gibi sesi yok. Ben size hemen normal kulaklığı da yanına koyayım. Zaten farkını göreceksiniz o zaman. Bakın bu da eşimin kullanmış olduğu 500 BT modeli. Bu da JBL'in. Bakın yan yana koyduğumda ne kadar küçük kaldığını görüyorsunuz. Normalde web sitelerde bununla bu aynı anda sergilendiğinde neredeyse aynı kulaklıkmış gibi gözüküyor boyut olarak. Aslında neredeyse yarı bu yarıya boyutları. Ama 500 BT'deki kalite neyse 300 BT'de de aynı kalite mevcut. Şöyle iç taraflarını da döndüreyim. Bu arada 108 desibele kadar ses verebiliyor arkadaşlar. Yine bununla incelemesi ayrı bir videoda yaparım size. Ama dediğim gibi bu özel bir kulaklık, özel seri bir kulaklık. Çocuklar için üretilmiş olan bir kulaklık. Tekrar tekrar söylüyorum. Çok yüksek ses beklentiniz varsa bunu almayın. Çünkü çok yüksek bir ses vermiyor. Hani piyasadaki OEM markalar bundan daha yüksek ses veriyor. Bilginiz olsun. Onun dışında şarjını söylemedim. Şarjı da şurada gizli yapmışlar. Bakın kapalıyken bir şey gözükmüyor. Şöyle yatırdığınızda şuradan şarjı çıkıyor. Kulaklıktan biz memnunuz arkadaşlar. Kulaklıkla ilgili söyleyeceklerim size bu kadar. Sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Cızırtı yapıyor diyenler var. Biz herhangi bir cızırtı görmedik. Ses gayet net geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.